Merhaba çocuklar, nasılsınız? Evet, duydum sesinizi. Evet, bugün 5. kümenin isimlerini okuyorum. Evet, Tunahan orada mısın? Ataberk, görüyorum seni. Mira, nasılsın? Elanur, orada mısın? Evet, Emilia, gördüm seni. Ava, orada mısın? Evet, tamam, herkes orada. O halde şimdi dersimize başlıyorum çocuklar. Bugün bölmenin elemanlarının verilmeyen elemanları nasıl bulacağımızı anlatacağım size. Önce bir örneğimizle başlayalım. Evet, şimdi burada görüyorsunuz bir bölme işlemi. Bölme işleminde bölünen sayım olan karenin olduğu yerde bu sayı verilmemiş ve bölen sayım 3, bölüm 2. Ne diyor bize problem? Bölme işleminde kare yerine gelecek olan sayı kaçtır? Yani buradaki sayıyı bulmamızı istiyor. Önce şunun ifadesini bir sözlü olarak söylemek istiyorum. Şimdi burada bir sayı var, bir nesne var. İşte ve bu sayıyı üçerli gruplar halinde ben ayırmışım. Üçer üçer ve iki grup oluşmuş. O halde bu sayı kaçtır? Yani bu sayıyı bulmak için sizce ne yapmalı? Evet, bence öncelikle şu üçerli grubu bir deneyelim. Şimdi burada 3 dediğine göre, 3'e böldüğüne göre 1, 2, 3. Bu bir grup. Peki kaç grup olacak? 2 grup. Burayı hatırlıyorsunuz değil mi? Burası grup sayısı. Evet. Bir tane daha. 1, 2, 3. Böylelikle 2 grup oldu. Yani üçerli 2 grup. Bakın üçerli 2 grup. O halde bu sayım kaçtır benim? Bu sayıyı 3'e bölmüşüm bu şekilde. 2 grup oluşmuş. O halde bunu ne yapacağız çocuklar? Bunun hepsi bölünen sayıdır. O halde bunu bulmak için kaç tane 3 var burada? 2 tane. Bakın 2 tane 3. O halde bölünen sayıyı bulmak için bölünen diyorum. Yani kare. Şu kare. Bulmak için ne yapacağım? 2 tane 3. Yani 2 ile 3'ü ne yapacağım çocuklar? Çarpacağım. O zaman 2 tane 3 kaç eder çocuklar? Evet. Pardon.
2 çarpı 3 eşittir 6. Yani benim sayım nedir burada çocuklar? 6'dır. Yazalım bakalım. 6'yı 3'e böldüğümde 3'er 3'er 2 grup oluşur. Evet. 2 kere 3 6. 6'dan 6 çıktı 0. Yani burada bölünen sayımı bulmak için ben ne yapıyorum? Bölen ile bölümü çarpıyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Üçgen, burada bir sayımız var. Bilmediğim için onu verdim. 2'ye bölmüşüm, 4 çıkmış. Peki bu sayım kaçtır diyor, bölünen sayım kaçtır diyor. Ne yapıyoruz? Şimdi bu ne demek? İkişerli 4 tane grup. 1, 2. Yazıyorum. 1, 2. Yazıyorum. 1, 2. Evet. 1, 2. Evet. İkişerli kaç grup oldu çocuklar? 4 grup. 1, 2, 3, 4. Benim bu sayım bunun hepsidir. Evet. Bunu bulmak için ne yapıyoruz? O zaman 4 tane 2 bu eder. İşte buyurun 4 tane 2. O zaman bölünen sayıyı bulmak için, yani üçgeni bulmak için ne yapacağız? 4 çarpı 2. 4 tane 2 eşittir kaç eder? 8. Benim bölünen sayım 8. Yani buraya 8 yazacağım çocuklar. Peki şimdi bölelim. 8'i ikişerli grupladığımda kaç çıkar? 2, 2, 2, 4 tane grup. Buyurun. Evet, 4 tane. 4 tane 2 kaç eder? 4 tane 2, 8 eder. 8'den 8 çıktı. 0. Evet. Anladık mı acaba? Çok kolay değil mi? Evet, şimdi gelelim buradaki örneğimize. Hemen tahtamızı yanımıza alıyoruz. Hemen soruyu okuyorum. Bir bölme işleminde bölen 2, bölen 6 ve kalan 0 ise bölünen kaçtır? Evet, bunlar çok önemli. Bunların altını çiziyorum ve hemen bölme işlemimi yapıyorum. Elemanlarını da yazıyorum. Evet, bölme işlemi bölünen, bölen, bölüm ve kalan.
Kalan. Şimdi bakalım. Hemen elemanları yazalım. Bölen 2 diyor. 2. Bölüm 6 diyor. 6. Kalan 0 diyor. 0. O halde bu sayım kaçtır? Soru işareti koyuyorum. Bu sayı kaçtır? Bu ne demek şimdi? Bu ne demek? Buradaki sayıyı ikişerli gruplamışım. İkişer ikişer. 6 tane grup oluşmuş ve hiç kalmamış elimde. Bu sayıyı bulmak için ne yaparım? Hemen ikişerli gruplar oluşturuyorum. 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6. Bakın 6 grup oluşturdum. İkişerli 6 grup. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunların hepsi bize neyi verecektir çocuklar? Bölünen sayıyı. Peki bölünen sayıyı nasıl bulacağım o zaman? 6 tane 2. İşte buyurun 6 tane 2. 6 kere 2. 6 çarpı 2. Yani bölünen sayıyı bulmak için bölenle bölümü çarpıyorum. 6 çarpı 2 eşittir 12. O halde benim bölünen sayım nedir? Bu bölünen sayı 12'dir çocuklar. Bunu kırmızıyla yazalım. 12. Doğru mu peki? 12'yi 2 2 ayırdım. 6 grup oluştu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane 2, 12. Yazıyorum. 2'den 2 çıktı 0, 1'den 1 çıktı 0. Buyurun, ne oldu? Bölünen sayımı ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Evet, son olarak bu örneğimizi de yapalım. Bunları çok güzel defterimize geçiriyoruz çocuklar, tamam mı? Evet, bu sefer kara tahta. Siz bunları bir, bunlar da tebeşir. Bakın. Şimdi aynı soruyu, farklı bir soruyu çözelim. Şöyle koyayım. Örnek bölen 2 bölüm 5 ise bölünen sayı kaçtır? Kalan vermediğine göre kalan 0 demektir çocuklar. Hemen bölme işlemimi yapıyorum ve elemanlarını yazıyorum. Burası neydi? Bölünen. Burası neydi? Bölen. Burası neydi? Bölüm. Ve burası da neydi? Kalan.
Kalan. Şimdi bakalım. Bölen 2. Bölüm 5. Kalan da 0. Çünkü vermemiş. O halde bunu şu şekilde ifade edelim. Buradaki sayım ikişerli grup halinde, ikişerli olmak üzere 5 grup ayrılmış. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Evet, 5 tane grup yaptım çocuklar bakın. Bunu hep şekilde çözmeyeceğiz artık. Bölünen sayımı nasıl bulacağım o zaman ben? 5 tane 2. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere 2. 5 çarpı 2. Kaç eder? 12. Yani bu bölen ile bölümün çarpımı bize bölüneni verecektir. O zaman yazıyorum. 5 çarpı 2 eşittir 10. Yani benim buradaki sayım kaç olacak? Pembeyle yazıyorum. 10 olacak. Bakın burada bulduk. 10. O halde şimdi bölelim. Onu ikişerli grupladığımızda 5 tane grup olur. 5 tane 2. 5 kere 2 kaç eder? 10. 0'dan 0 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Kalanım da 0. Evet. Bugün bölünen sayı, verilmeyen bölüneni nasıl bulacağımızı öğrendik. Sizden bir ricam var. Bunları güzelce defterinize yazdıktan sonra siz de kendiniz bana 5 tane problem hazırlıyorsunuz. Hazırladığınız problemlere dikkat edin. Çözümlerini de yapıyorsunuz. Çözümlerine dikkat edin ve yapmış olduğunuz o 5 problemin fotoğrafını çekip bana mutlaka gönderin. Tamam mı? Anlaşıldı. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.